Şimdi Amsterdam'da ikinci günüm. Buradan trenle Rotterdam'a gideceğim. Rotterdam'dan otobüsle Brüksel'e geçeceğim arkadaşlarımla. Benim bir Erasmus grubum vardı. O Erasmus grubuyla buluşacağım. İşte bazıları Belçika'da yaşıyor, bazıları Rotterdam'da, Delft'te okuyor. Şimdi Amsterdam Hauptbahnhof'a geldim. Buradan biletlerimi aldım Rotterdam'a gitmek için. Toplam ne kadar yazıyor? Toplam on yedi euro tek yön. kırk beş dakikada gidiliyor zaten. Bayağı hızlı. Haydi bakalım. Tren de böyle gidecek. Şimdi Rotterdam'a geldim. Arkadaşlarımla buluştum. <laughs> Vlog time. Yeah. Rotterdam'da çok durmayacağız ama şehirde böyle bir şehir galiba. <laughs> Sadece herhalde merkezi bir yer burası. Bilen biri varsa yorumlara yazabilir. İşte burayı birazcık daha durak olarak kullanıp Brüksel'e geçeceğiz otobüste. Flixbus. O da kişi başına on sekiz euro civarındaydı. Artık Brüksel'de bol miktarda patates kızartması yeriz. Oranın midyesi de meşhur. O kazanda midyemsi bir şeyler yapıyorlar ama onu ben çok sevmiyorum. Daha önce de gitmiştim ben Brüksel'e. Haydi bakalım. Ama önemli olan hani arkadaşlar bir araya gelsin zaten. Onlar benim Erasmus grubu gibiydi bu arkadaşlar Münih'te. Yani onlarla da bayağı zaman geçirmiştim, bayağı bir şeyler yapmıştık. İşte maksat bu. Hani tekrardan bir araya gelmek. Bu da merkez istasyonu. Ee, harfleri orijinal eski istasyondan kalmaymış. Otobüslerin çoğu da elektrikliymiş. Ve şu üstteki mekanizma şarj ediyor şu an otobüsleri beklerken. Elektrik olarak. Çok hızlı şarj ediyor. Bakın şurada da elektrik yazıyor zaten. Rotterdam'da böyle bir sistem kurmuş adamlar.
Rebuilt after the war. It's uh, very car-centered, as you might see.
Hmm. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra burası yeniden yapılmış tüm şehir. O yüzden arabalar bayağı geniş yolları varmış. Burası da meydanı.
Quickly look to the right for the main street. You can see the city hall. Wow.
Burası da şehrin merkezi, ana. I think they are dominating the delivery business. Bu arada da Hollanda ile Belçika arasında sürekli bir atışma var.
You have to film it when we are there. Let me see how far it is.
Şey diyor arkadaşım, şu an Hollanda'da olduğumuz için yollar bayağı güzel ama Belçika'ya geçince çukurlarla dolu olacak. Onlar da sürekli kendileriyle atışıyor, birbirleriyle. Hatta Flemenkçe aksanları var Belçika'da konuşanların. Dutch, Dutchça konuşuyorlar. Hollandalılar dalga geçiyor onların aksanlarıyla. Benim arkadaşlardan biri de uyuyor şu an.
The road gets
Belgium.
Yeah.
Yeah.
Oh, what the fuck? Look at this bullshit. What is this?
<laughs> Dediği kadar varmış gerçekten. Yollar hemen değişmeye başladı. Yani bunlar da onların övündüğü şeyler. Şimdi ar- otobüsten indik, Belçika'dayız. Avrupa Bina Parlamentosu falan buralarda bir yerde herhalde. Şöyle büyük binalar. Do you know if it's like a parliament buildings around here?
I I've never been in Brussels, uh, so I know it exactly.
Okay. Okay. Belçika'nın merkezi de böyle. Hani güneşli güzel bir gün gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl sokaklar. Böyle şurası da merkez. Buradan gireceğiz şimdi. Burada yine arkadaşım mutlu gözüküyor. Şimdi şöyle bir ortama geldik. Ee, arkadaşımın bir etkinliği varmış, öğrenci etkinliği. Ona katılalım dedik. Belçika'da bayağı güzel bir, Brüksel'de bir ortam yapmışlar.
Hi, we're in Belgium this time.
Belgium!
We made it to Belgium.
Yes.
Nice view. This is Brussels.
This is how Brussels looks like.
This is uh yes, mainly Brussels. Yeah.
What are you? <laughs> Hey!
Hey!
Uh,
Uh, so I'm welcoming my good friend from Turkey in Belgium, Can. Welcome to Belgium and enjoy our lovely beers.
yes, yes, will do, will do. Look at look at this environment. It's pretty chill.
Good use of gestures, Maxime.
Yeah, yeah. Live uh, music from a band over there. I you just want the guy with a suit in the in the video.
Yes, uh, but being stupid and silly.
<laughs> I'm being stupid.
<laughs>
Uh...
Yeah.
You have to leave, right?
Brüksel caddeleri de böyle işte. Deniz restoranları için şu restoranı öneririm. Güzel opsiyonları var. Şimdi ben kaldığım hostele doğru gidiyorum. Bizimkiler orada e, konuşmaya, sohbet etmeye devam ediyorlar, bir şeyler yemeye. Ben birazcık yorgunum bu Amsterdam'a gelme yolculuğundan sonra, Brüksel'e gelme yolculuğundan falan. Biraz bir, bir saat uyuyup kestireyim diyorum. Sonra yine katılırım onlara. Şu anda da Belçika'da yürüyorum böyle. O Belçikalı olan arkadaşım hepimizi evinde ağırlayamayacaktı. Çünkü şu an sekiz kişiyiz. O yüzden de biz üç kişi hostelde yer bulduk. Hostelde gecelik yirmi altı euro. Birazdan hostel turu da yaparım sizlere. Yani yirmi altı euro. Zaten üç kişi arkadaşça kaldığımız için de yani sekiz kişilik odalar bu yirmi altı euro olan. Yani normal bence, temiz, iyi kullanışlı bir hostel gibi gözüküyor. Ben daha önceden kalmıştım zaten bu hostelde. Ben Belçika'ya birkaç kere gelmiştim, Brüksel'e. Yani şimdi işte turunu da yaptırırım birazdan. Öyle eve gidip kısa bir ara vereyim diyorum. Bir dinleneyim, uyuyayım, kestireyim. Sonra katılırım tekrardan. Hostellerin genelde bar kısmı oluyor. Tek başınıza gelirseniz bu barda sosyalleşebiliyorsunuz ve genelde böyle, e, günlük aktiviteler var. Ne bileyim, şehir gezme turları tarzında. Hani tek başınıza gelirseniz de korkmayın, gayet gelinebilir bir şey bence böyle hostellere. Yapılacak aktivite buluyorsunuz ve şu bar gibi ortamlarda, durun göstereyim sizlere. Yani sosyalleşebiliyorsunuz. Başka, yani tek başınıza geldiyseniz. Ben tek başıma gelince böyle sosyalleşiyorum. Şurada eskiden langırt vardı. Duruyor mu? Aha, bilardo olmuş. Eskiden burada langırt vardı. Ben de iyi langırt oynarım. İnsanlarla langırt oynayarak sosyalleşiyordum. Sonra hani sohbet ediyorsun sonuçta. Bir planınız var mı? Bir yere gidecekmişsiniz ya da yarın şehri beraber gezelim mi? Nereleri gezmek istiyorsunuz? Öyle planlar yapabiliyorsunuz hostelde. Hani güzel bir ortam hostel bence. Şimdi şehre tekrar geldik. Buradan ama Gent'e geçecekmişiz. Buralarda bir yerde işeyen çocuk heykeli de var ama dünyanın en hayal kırıklığına uğratan heykeliymiş o. Yani landmark'ıymış. Hani bir yerin sembolü. Hani Galata Kulesi'ni düşünün, Boğaziçi Köprüsü'nü düşünün. Hani sembol olarak dünyanın en Hayal kırıklığına uğratan sembolü. Üstünü değiştiriyorlarmış böyle etkinlikten etkinliğe. Böyle forma, mesela Şampiyonlar Ligi'ni bir takım kazandı diyelim, forma giyiyormuş. Yani sürekli üstü değişiyormuş. Tek esprisi de oymuş. O yüzden oraya gitmeyeceğiz. Zaten yaklaşık bir beş saatimiz kaldı Brüksel'de. İşte şimdi şehri ufak bir geziyoruz. Onun dışında şehrin an- merkez binası var. Town Hall tarzında. Oraya gitmek istiyorum. Orası da bayağı asimetrik yapılmıştı. Onu sizlere göstereceğim. Çok ilginç bence. Hani mimar ne düşünüyordu, ne oldu, şehir bombalanmış mı? Onun bir hikayesi vardı ama mimarın suçu diye hatırlıyorum. Onun dışında işte grafitiler. Yani Belçika'da çok ciddi bir çizgi roman kültürü var ve o Tintin gibi çizgi romanların çoğu da Belçika'dan çıkma. O yüzden şehrin etrafında bir sürü grafitiler de var. Hani onları da gösterelim. Ufak bir Brüksel turu gibi olur. Şimdi Brüksel'in ana meydanına geldik. Burası Brüksel'in ana meydanı. Yanımda da bu arkadaş yine. Ee, böyle bir ana meydan. Şurası Brüksel'in o asimetrik dediğim binası. Bakın simetrik olarak düşünürseniz şöyle bir çizgi çekin. Düz inmiyor bakın. Şurada böyle iniyor, sonra girişi hop kayıyor. Bakın tam şurası. O kayıklığı görüyor musunuz? Bütün pencereler de yamuk. Çünkü iki iki gidiyor bakın. Şurada bir yamukluk var. Bir tek pencereye düşüyor. Şurada pencereler değişiyor. Hani bunun yapımında bayağı yanlış planlanmış. Gördüğünüz gibi şurada o asimetriklik var. Do you see, do you see it though?
What?
The asymmetry.
What is that? Oh, that's what you're.
Yeah.
What? What was it again? Uh,
Look at the gate and how, how it's in the middle.
ah.
Burası şehrin er- eski merkezi. İşte burada bir sürü binalar yine. Bu mesela şey diyebiliyorum ben, ekmekçilerin binası. Çünkü şehrin en güçleri bir ara çok öncesinden ekmek üreticileriydi. Çünkü şehrin gıdasını sağlıyorlardı. Un pazarı gibi bir şey bu. Un pazarının ticaretinin yapıldığı yerler. Çünkü unu bir yerden getirtiyorlar, onu satmaya başlıyorlar. Un borsası. Ee, şu binada Karl, Karl Marx'ın Das Kapital'i yazdığı bina diyebiliyorum. O Karl Marx da bu arada Belçika'da yaşamış biri. Söylentilere göre böyle bolca alkol, uyuşturucularla yapılan sohbetler, üstüne genelde bir güzel kızlarla, nasıl diyeyim, e, yapılan bazı etkinliklerle biten sohbetlere yer olmuş bir bina burası da. Karl... Onun dışında da merkez böyle işte. Şuralarda müzeler var değişik. Böyle bir yer Belçika. And that's Robin.
Yes.
Yes. İşte gördüğünüz gibi şehirlerde de yürürken karşınıza bol miktarda şöyle grafitiler çıkabiliyor. Bakın görüyor musunuz? Tintin grafitisi var. Hani sokakların dizaynı böyle bayağı tatlı yapmışlar.
Tabii burası bilindik bir cadde. Şu ana cadde arkada kalıyor. O daha demin gösterdiğim yer. Ama bence hani üç dört günden sonra sıkmaya başlayacak bir şehir. Yani kendi yorumum. Belki de sıkılmazsınız. O manken de buralara bayağı yakın bir yer galiba. Hazır gelmişken onu da göstereyim ama gerçekten bir şey yok onda. İşte böyle bir manken. Belçika'nın sembolü. Bu. İspanyol mu? Portekiz elbisesi giymiş. Önünde de bir sürü insanlar. Look how amazed my friend is.
It looks really stupid.
<laughs> Be, be amazed. Be doing do amazing gesture. Life changing. <laughs> Burası da Delirium Cafe. Dünyanın en çok bira çeşidi olan barlarından biri. Kendi biraları da var Delirium diye. Şu pembe fil olan. İşte böyle caddeleri var, çok güzel. Burası da işte bar, Barlar Caddesi. Ya. Dünyanın en çok farklı birası iki bin dörtte burada varmış. Ve Guinness Rekorlar kitabı da ya. <laughs> Guinness Rekorlar kitabında onu şeyini yapmış. Ama kapalı. Keşke açık olsa da girebilsek.
I will check the current weather forecast for Amsterdam. thirteen degrees here.
Şehri izlemek de keyifli. Oh, Münih'te bugün bayağı yağmurlu, böyle kasvetli bir gün. İyi ki değilim şu an Münih'te. Güneşin
Okay.
İzcilik, izcilik eğitimi görüyorlar. İzcilik grupları çok önemliymiş. Çoğu kişinin böyle izcilik grupları varmış. Onlar işte izcilik aktiviteleri yapıyorlar. İşte turistler, her kafadan insan var. Burası da Brüksel Merkez İstasyonu. Buradan Gent'e gideceğiz. Gent'ten de büyük ihtimalle Rotterdam'a geçeceğiz. Gent'te bir, bir iki saat bekleyip arkadaşlarımızı görüp.
<laughs>
<laughs> Şimdi tren yolculuğundan sonra Gent'e geldik. And my friend always staring at me because I I speak in Turkish.
Evet.
Evet.
And then what?
My friend is staring at me because I speak in Turkish.
Kapat çeneni Can.
Evet, evet. Yalnız Gent'e geldim. İlk gördüğüm şey şu e, bisikletlik mezarlığımsı bir şey.
Yes, Can does
E, gördüğünüz gibi bayağı bisiklet kullanılan bir şehir. Hani ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı binlerce bisiklet var. Öyle. Hani Avrupa'da bayağı bisiklet kullanılıyor.
year or something. How fucking old is this thing?
Şimdi Gent'e geldik ama toplu taşımayla merkezi bir yere gidelim diyoruz. Ama maalesef e, bilet nasıl alacağımızı anlayamadık. Atladık trene. Şu an biletsiz bir şekilde gidiyoruz.
Is she also taking other friends or something?
Şöyle baktığınızda şu cadde bayağı eski, güzel bir caddeye benziyor. İşte burada katedrali, burada işte ağaçları, piknik alanları vesaire. Treni de var. Tam işte şeyi yakaladım. Burada da saat kulesi. Rastgele bir bara geldik de bayağı sofistike bir yere benziyor. Baksanıza, şu an tuvaletteydim, yeni çıktım. Yani resimler olsun. Şuradan da geçeyim. Bayağı eee, eski, ne bileyim, tarihi bir yere benziyor. Hani bu rastgele bir bara oturduk. Birkaç saatimiz vardı öldürmek için. Rotterdam'a gitmeden önce. İşte birazdan içeriği de göstereyim. Yani tam böyle şeye benziyor. Çok tarihi, eski bir yer gibi. Öyle bir yere geldik, oturuyoruz şu an. Can you sing the wonderful song for my vlog?
Yes. Um, from the beginning,
In
Yes.
I go Yan,
Japanese.
Yes.
Yan, Yan K G, Yan, Yan, Yan K G. 人妻って聞いた瞬間フル勃起。人妻って聞いた瞬間フル勃起。黒ギャルの肌を嗅ぎなめたい。 <laughs> 黒ギャルの肌を嗅ぎなめたい。But there's a lot of more to go.
Do you know Japanese people? You should send it to them, I think.
That everybody watches.
I know. Bu şarkı where where is going to be?
It's on Kohaku. Kohaku, yes.
Kohaku. Kohaku.
Yes.
Ee, bilenler bilsin, Kohaku'da olacakmış bu, bu şarkı.
Kohaku Utagassan. It's super inappropriate for children. Are we on the correct?
Şimdi nehirde kayak yapan insanları da gördük de o Japon arkadaş profesyonel kayakçıymış, hatta olimpiyat seviyesinde. Ama katılamadan sakatlanmış. Şimdi onun dalgasını geçiyorduk. Bastır bastır onları eleştir, iyi kayıyorlar mı diye. Böyle geziyoruz işte şehri.
Gent macerası da bu kadardı. Şimdi tekrardan otobüs istasyonuna geldik. Yaklaşık on euroya almıştık bileti. Buradan da Rotterdam'a gideceğiz. Rotterdam'dan da Delft'e gideceğiz galiba. Öyle, ondan sonra da arkadaşımın evinde kalacağım. Orada da Türk Gökhan diye biri varmış. Bakalım <laughs> vlogda çıkar belki. Şimdi otobüse bindik. Bu otobüs yolculuğu da iki buçuk saatlik olacakmış. İki buçuk saat. Can you say? İki buçuk saat.
İki buçuk saat.
Evet.
We also bought potato wedges or whatever, but we didn't think of it.
Şimdi arkadaşın evine geldik. Hamburgerimizi yiyoruz. Gökhan. <laughs>
Merhaba. They want to be famous.
Gökhan. Yeah, I can put some Instagram links. Turkish girls.
Aptal mısın?
<laughs>
Aptal mısın?
Do your best Turkish, please.
Bugün de burada uyuyacağım. İşte arkadaşımın, e, evinde. Böyle bir yatakta, yer yatağı. E, şimdilik iyi geceler bugünkü vlogda. Belki başka bölümler yaparım. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Editlemek için söylüyorum. Çünkü çorbaya bağlayacak yine.